Nereye geldik? Tuz Gölü'ne.
Tuz Gölü'ne. <laughs> Şimdi e, Tuz Gölü biraz bizi uğraştırdı. Çünkü şey e, biz şeyden geldik.
Konya'dan geldiğimiz için e, oraya yakın olan yerden girmek istedik ama giremedik.
Evet.
O yüzden
Daha doğrusu o tarafta öyle bir tesis yokmuş. Şimdi e, Şerefli Koçhisar'a gelmeden
gelmeden Tuz Gölü tesisleri varmış.
aynen öyle.
Hemen girişte, çünkü Şereflihisar'a daha yirmi beş kilometre var. Biz o kadar zaman kaybetmek istemiyoruz.
Zaman kaybetmemek için buradaki tesise giriyoruz. Burası ne? Evet.
Yağ ve tuz karışımıymış.
Yağ ve tuz karışımı. Evet.
E, cilde yumuşaklık hissi veriyormuş. Daha sonra yıkıyoruz.
Önce sen sonra ben. Ne? Tamam. Dönüşte bakalım. seksen dokuz lira. Süper. Meşhur Tuz Gölü. Evet, burası Ankara, Aksaray ve Konya'nın üçünün birleştiği bir noktada yer alıyor. Zaten adından da anlaşılacağı gibi Tuz Gölü. Buranın hikayesi e, şey, zamanında bir derviş işte geliyor, e, bu taraflardan şey istiyor. Diyor ki işte üzümmüş buralar, komple üzüm bağlarıymış. Diyor ki bana diyor şey verebilir misiniz diyor. İşte bir üzüm verebilir misiniz diyor. Yaşlı çirkin bir kadın varmış. Kadın da şey demiş. Ee, veremem işte git falan demiş. Sonra derviş işte şey yapıyor. Böyle işte vuruyor. Burası çöl olsun, tuz olsun, hiçbir şey yiyeme falan derken böyle bir tuz gölü olmuş burası. Ee, Yani Tuz Gölü son zamanlarda bayağı kirleniyor. İşte gelirken Cihanbeyli'de biriyle konuştuk. O şey diyor mesela. E, yani eskiden diyor birçok diyor kaynak, su kaynağı akardı Tuz Gölü'ne diyor. Ama diyor şey yaptılar. Buraya fabrika atıklarını, işte Konya'nın atıklarını verdiler diyor. Bu sefer diyor işletme diyor bu gölü kesti diyor. Çünkü diyor tuza zarar veriyor diyor. E sonra tuza zarar verdiği için e, kaynağı da kesiyorsun. E bu Tuz Gölü'nü ne besleyecek? E, insanlar işte şeyler de tarla sahipleri de bahçelerini sulamak için kesiyor önünü. İşte böyle böyle derken doğal güzelliklerimiz kayboluyor.
Susuz kalıyor ve flamingolar ölüyor yakın zamanda.
Aynen öyle. Bir de işte file, ya aslında burada çok fazla hayvan yok Tuz Gölü'nde. Yani çünkü çok tuzlu olduğu için e, hayvan barındırmıyor. Yani sonuçta işte asidik değeri vesaire. Ama burayı besleyen havzalar var. Yani o havzalara yine hayvanlar geliyor. E, bunları kapatırsanız sonuç hüsran oluyor. Burası geniş bir alan, bir tesis yapmışlar. Ee, güzel bir girişi var. İşte el krem falan sürüyorlar. Ee, o el kremiyle şey böyle bir tuzlu krem diyebiliriz. Elimize güzel bir his bırakıyor. Bayağı geniş bir alan. Ee, biz de bilemedik tam neresine gitsek. Şöyle gösterebilirsin. <laughs> İnsanlar bayağı uzakta. Ama şu an resmen Tuz Gölü'nün içindeyiz yani.
Bir göstermek ister misin?
Evet, şöyle tuzu göstereyim. Burası artık çok ayak basmış tuz bence. Gelin, e, gidelim birazcık daha tuzlanalım.
Oraya doğru.
Burası daha şey gibi yani.
Aa, bakir. Hmm. Ee, tuzları kaldırdıktan sonra şu altta kirli bir bölge varmış. Bazı yerlerde çok fazla belirgin zaten.
Evet. Tabii o kirli çamur içinde şifa dedikleri olabiliyor.
Yani süren varmış. Ama buralar böyle...
Ya şöyle gideceğiz.
Hı?
Ya böyle gideceğiz. Orada bir insan var ya da şöyle gideceğiz.
Şurası daha müsait. Şuradan geçelim. Sağ tarafa.
Emin misin?
Hı?
Emin misin?
Sen önden git. Özellikle şu taraf daha çok parlıyor.
Evet. Parlama inşallah çıkıyordur. Tuz kristallerinin par- parlaması çok güzel. Tabii burada herkes adını yazmış.
Öznur'um.
Öznur'um.